Bırakın beni! O şerefsiz babamı öldürttü. Çıkarın beni buradan! Çıkarın! Çıkartın beni, o şerefsiz babamı öldürttü! Bırakın beni! Çıkartın şuradan! Çıkartın!
Ay bu kadın nereden buluyor bu cüreti hala? Nasıl geliyor evimize?
E senin yüzünden sen yüz verdin bu kadar.
Daha ilk geldiği gün kovacaktın onu.
Canan. Kim?
Nereden bileyim ben ya? sekiz yüzün numara işte. Ay güya yasa çıktı. kırk kere arıyorlar günde. Ne var?
Kürşat Bey.
Ne söyleyeceksen söyle.
Ben işten ayrılmak istiyorum Kürşat Bey.
Meryem bak çok özür dilerim. Ben nasıl olduğunu anlayamadım.
Ben daha fazla burada çalışamam.
Peki. Sen nasıl istersen.
Ne oldu? Ne dedi?
Gidiyorum.
Vallahi ben de gitmeyi düşünmüyor değilim. Dün gece kapıyı kilitleyerek uyudum.
Çık dışarı. Mehtap çık dışarı. Senin derdin ne? Rahat mı batıyor?
Çekil. Bana bak. Benim iznim olmadan hiçbir yere gidemezsin.
Bırak beni.
Olanlardan kimseye bahsetmeyeceksin. Anladın mı? Anladın mı?
Defol git şimdi.
Alo, Canan?
Sen var ya, tam sopalıksın.
Ne istiyorsun benden?
Yani koskoca İstanbul'da başka saklanacak yer bulamadın öyle mi?
Nasıl buldun beni?
Embesil misin oğlum sen? Benim işim bu. Otur. Otur. Hmm. Bak viski içiyor. Gel, gel buraya gel. Söyle sen şimdi Vedat'ı niye öldürdün ha?
Bırak beni!
Konuş! Bak vallahi cayır cayır yakarım ha. Konuş!
Babam öldürttü.
Kimden bahsediyorsun sen? Tahir'den mi?
Evet.
Oğlum sen değil misin lan? Bana yalan söyleme bak yakarım diyorum. Söyle!
Babam Vedat'mış.
Ne? Ne? Babam Vedat mıymış? Sen var ya, hakikaten benim tahmin ettiğimden de salak çıktın. Sen şimdi gidip fakir babanın intikamı için zengin babanı mı öldürdün? Seni öldürmeyeceğim. Bir anda böyle gözümde değersiz bir kurusundan bayağı bankaya terfi ettin. Sevdim bu işi. Bak hava soğuk ha. Dışarıda üşütürsün. Kalacak yerin yoksa da bana gel.